Rüyada vahşi sığır görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Vahşi sığır görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada vahşi sığır görmek. Vahşi sığır, rüyasında vahşi sığır gören veya birinin kendine bir vahşi sığır verdiğini görenin eline ganimet mal geçer. Vahşi sığırın derisi, başı ve eti ganimetle yorumlanır. Dişi vahşi sığır eşe, yavrusu evlada. bir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.